Yabancı kuralı yine değişti. TFF'den takımların elini kolunu bağlayacak madde. Türkiye Futbol Federasyonu, TFF, Süper Lig'deki yabancı oyuncu kuralında önemli bir revizyona gitti. Federasyonun yaptığı açıklamaya göre, 2025-2026 sezonundan itibaren kulüplerin A takım listesine yazabilecekleri yabancı oyuncularla ilgili yeni yaş kriterleri devreye girecek. Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu, 2025-2026 sezonu Süper Lig futbolcu uygunluğunda revizeye gitti. Yeni madde devreye girecek. TFF'den yapılan açıklamada, Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'nun almış olduğu karar uyarınca 2025-2026 sezonu Trendyol Süper Lig futbolcu uygunluğu revize edilmiştir. 2025-2026 sezonunda sözleşme yapmış ve A takım listesine yazılmış 2003 yılı içerisinde doğmuş yabancı uyruklu futbolcular ile bir sezondan fazla süreli sözleşme imzalanması halinde bu futbolcular iki sezon boyunca bu kurala tabi olarak A takım listesine yazılabilirler. Kulüpler, A takım listesine en fazla 14 yabancı futbolcu yazabilecek. Bu 14 yabancının 12'si için yaş sınırı olmayacak. En az ikisi ise 1 Ocak 2003 veya daha sonra doğmuş olmalı. 2026-27 sezonunda bu şart değişecek, en az 4 yabancı, 1 Ocak 2004 veya sonrası doğumlu olacak. Neler, nasıl değişti? Federasyon 18 Nisan'da yaptığı açıklamada Süper Lig'de A takım listesine yazılabilecek 14 yabancı futbolcunun 12'si için yaş kriteri aranmadığını, 2025-2026 sezonu için en az 2 oyuncunun 1 Ocak 2003 veya daha sonraki tarihlerde doğmuş olma zorunluluğu bulunduğunu kaydetmişti. TFF, 2026-2027 sezonu için ise 14 yabancı oyuncunun en az 4'ünün 1 Ocak 2004 veya sonrasında doğmuş olması zorunluluğunun bulunduğunu açıklamıştı. TFF, bugün yaptığı açıklamada ise 2025-2026 sezonu öncesinde A takım listesine yazılmış 2003 yılı içinde doğan yabancı uyruklu futbolcular ile bir sezondan fazla sözleşme imzalanması halinde, bu oyuncuların iki sezon boyunca bu kurala tabi olarak A takım listesine yazılabileceğini duyurdu. Federasyon, revize edilen kuralın Trendyol 1. Lig ekipleri için de geçerli olduğunu açıkladı.